Evet.
Bir süreci anlatır mısınız bize?
Şimdi zaten Sayın Cumhurbaşkanımız darbelere karşı her zaman dik durmuş, destekli, e, yani destek vermiş e, bir duruş sergilemiştir.
Vermiş.
Ve bizim konumuz da en hassas olduğu konulardan bir tanesidir. Bu konuda kendisiyle derneği kurduktan sonra irtibatımız oldu.
Hı hı.
Devamlı da irtibat halinde kaldık. Zaten onun destekleri ve takipleriyle çalışmalarımız bu noktaya kadar geldi. E, Kamu Denetleme Kurumu'na bizim dernek olarak başvurumuz oldu. Şeref Malkoç Bey'in başkanlığında bir çalıştay gerçekleştirdik ve bu çalıştayda o süreç biliyorsunuz çok çetrefilli, karmaşık bir süreç ve bunu biz o çalıştayda bütün devletin yetkilileriyle birlikte masaya yatırıp e, neler yapılabileceği, nasıl bir çerçeve oluşturulabileceği, nasıl bir çözüm oluşturulabileceği ile ilgili e, çalıştay gerçekleştirdik ve bu çalıştayda çok e, gerçekten titiz bir çalışma yürütüldü ve hem çerçevesi geniş, kapsamlı, güzel bir karar çıktı.
Hı hı. Hı hı.
Şeref Malkoç Bey'in imzasıyla tavsiye kararımız çıktı. Bu tavsiye kararı da şu anda Milli Eğitim Bakanlığı'nda ve Aile Bakanlıklarında, diğer ilgili bakanlıklarda onaylandı. Bir tek icrası kaldı. Bu noktada da Sayın Cumhurbaşkanımızın takibi bizzat var. Destekleri de var. İnşallah bunu da aşacağımıza ben gönülden inanıyorum.
Hı hı.